Arabeskin kraliçesi Güllü'nün ölümü sonrasında oklar kızı Tuğyan'a çevrilmişti biliyorsunuz. O iddialara cevap veren sanatçının kızı ateş püskürdü. Kendisini suçlayan Ferdi Aydın ve Bircan Dülger'in iddialarını yalanladı.
Durdu durdu böyle bir anda şey dedi. E, abla ben yaptım. Böyle bir göz göze geldik onunla. Abla ben yaptım ama çok pişmanım dedi. Keşke yapmasaydım dedi.
Annesinin ölümüyle ilgili kendisini suçlayanlara ateş püskürdü. Annemin ölümünde parmağım olduğunu söyleyenler vicdansız dedi. Yalova'daki evinin penceresinden düşen arabeskin kraliçesi Güllü, kendi mi düştü yoksa itildi mi hala aydınlatılamadı. Ölümüyle ilgili arkasında cevapsız sorular bıraktı. Güllü'nün patronu Ferdi Aydın ve Bircan Hanım'ın iddialarına göre ise bu ani ölümün sorumlusu Güllü'nün kızı Tuğyan'dı.
Tuğyan gerçekten bu işi yaptığını size söyledi mi?
Evet, Tuğyan ve avukatı tarafından, Merve Hanım tarafından almış olduğum tehditler, baskılar vardı.
Esra Ezmeci'nin programına katılan Tuğyan'ın arkadaşı Bircan Dülger, Tuğyan'ın itirafını işte bu sözlerle anlatmıştı.
Durdu durdu böyle bir anda şey dedi. E, abla ben yaptım. Böyle bir göz göze geldik onunla. Abla ben yaptım ama çok pişmanım dedi. Keşke yapmasaydım dedi.
İşte Güllü'nün kızı Tuğyan Ülkem o iddialara cevap verdi. Bu konuşmanın olacağı ortam asla yok. Bu iddiaları kabul etmiyorum. Bu zamana kadar neden bekledi? altmış gün olacak neredeyse diyerek tepki gösterdi. İnsanların aklını karıştırıyorlar diyen Tuğyan, annesinin menajeri Ferdi Aydın içinse ne Ferdi Aydın'ı tanıyorum ne de ne yapmaya çalıştığını anlayabiliyorum dedi. Ferdi Aydın'ın kendisi hakkındaki hapse girmemek için ölüm orucuna girdiği iddialarına da otuz kilo değilim, siz de görüyorsunuz. Fakat tüp mideliyim ve bu süreçte çok yıprandım sözleriyle yanıt verdi. Dün yaşanan gelişmede ise dosyaya bir savcı daha atanmış. Böylece soruşturmayı sürdüren savcı sayısı üçe çıkmıştı.